Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz annemle köpük yapacağız. Hadi gelin yapayım.
Merhabalar herkese. Evet, biz bugün Nisa'yla bir deney yapmaya karar verdik. Bakalım becerebilecek miyiz? Evet Nisa, ne yapıyorsun?
Hayır. Topla onları, topla.
Ne yapıyorsun?
Topla.
Hadi yap bakalım. İstersen aşağı doğru yap.
Anneciğim çıkarsana.
Neye? Çıkart hadi, koy kenara. Tamam. Aşağı doğru yap istersen annem. Heh, orayı yap bakalım. Oo. Bakın bakın. <laughs> Sıkı üfle birazcık da anneciğim.
Minnacık oldu.
Ama sıkı üflemedin sen, sıkı üflemen lazım onu.
Biraz daha yapsana.
Yapayım aşkım. Ama nasıl ben tutacağım şeyi? Neyse ben şunun için yapayım bir saniye arkadaşlar. Bekleyin siz Nisa'yı görün bir dakika.
Hemen yap. Aa, köpük. Köpük. Anne yeter bu kadar.
<laughs>
Anne yeter bu kadar. Anne yeter yap.
Bakın arkadaşlar benim yaptığım köpüğe. <laughs> Bakın böyle olması gerekiyor. Nisa nefesi yetmediği için birazcık az oldu onunkisi. <gasps> Eyvah Nisa, ne oldu?
Hey.
<laughs> Köpük banyosu oldu.
Köpük var.
Ya yapma öyle. Al. Ay battım battım. Bak böyle yap, böyle nefesini tut. Hızlıca üfle. Yap bakalım. Aa, her yer köpük oldu, öyle olmaz. Dur. Neden ellerini o kadar soktun içine Nisa? Gel ben tutayım, gel. Üfle bakayım sıkıca. <laughs>
Sırfaya.
Nefesim yetmiyor senin çocuğum.
Sırfaya.
Ay ne oldu? Ama ben üfleyemem ki, ben nasıl üfleyeyim?
Öfle.
Sen ne yaptın?
Köpek banyosu.
Neyse elini yıkamanın zamanı mı şimdi? Bir dakika, ben bir tane daha üflüyorum.
Kız. Hayır.
Çok üfleyeyim bu sefer Nisa.
Sıfır. Köpek banyosu.
Bir dakika. Ama dur Nisa, batırdın sen her yeri, dur. Bir dakika, siz şöyle köpükleri görün.
Hey. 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 Yuppi. Yeter yeter. Yeter yeter. Anne yeter.
Bakın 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 bakın.
Anne lütfen bırak.
Eyvah eyvah eyvah.
Ay.
Nisa. Ne oldu? <laughs> Sen şişirmiyorsun ki, sen köpükle oynuyorsun ama Nisa.
İşte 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 işte.
Kız ne yapıyorsun?
İşte.
Gençler.
Nisa. Nisa ne yaptın?
Ne yapıyorum abi?
Sen ne yapıyorsun? Ama sen sanki bunu şişirecektin. Ne oldu sen şimdi köpüklerle oynadın? Dur aşkım.
Anne elimi yıkar mısın?
Ne elini yıkayacağım şimdi, mahvettin. İyice batırdın. Ey ağzına değdirme sakın.
Lütfen. Hadi anne elimi yıka.
Niye batırdın sen şimdi ellerini öyle?
Anne bak çok yanlışlıkla.
Nasıl yanlışlıkla oldu? Hala yapıyorsun ama.
Tamam.
Ya neyse ama neyse deneyimiz başarılı bence. Gayet de köpük çıkartabildik. Şöyle bir şey kestik arkadaşlar.
Anneciğim bak.
Islak mendil taktık ve lastik şuraya şöyle bağladık.
Anneciğim bak. Lütfen.
Sonra deterjanlı su yapıp batırıyoruz ve neyse dur ben son bir defa daha yapayım. Hazır mısın Nisa?
Ha, hazırım.
Getir. Biz, dur, az bir çek anneciğim elini. Bir dakika çeker misin elini? Bir dakika.
Hey.
Dur. Üstünü düzelt.
Hey. Köpük banyosu.
Şöyle dur ben şöyle yapayım size.
Banyosu.
Şöyle siz beni görün.
Köpük banyosu. Köpük banyosu. Köpük banyosu. Köpük banyosu. Anne, anne. Böyle yapar. Tamam yeter.
Nisa, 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 Nisa. Eyvah Nisa. Battık <laughs> Nisa. Mahvolduk Nisa. Neyse bence bu kadar yeter Nisa.
Hayır, yetmez yetmez.
Tamam annem. Ay benim de kollarım köpük oldu. Nasıl yetmez?
Yetmez azıcık daha, azıcık daha.
Ne azıcık daha yaptı. Yapmıyorsun ki sen oynuyorsun köpüğüyle.
Köpük banyosu, köpük banyosu, köpük banyosu.
Sözde sen yapacaktın. Onun nefesin yetmedi. Bakın ne kadar güzel bir köpük oldu.
Ver, ver.
Sende yok sanki köpük. Nisa elindekini alıyorsun.
Anneciğim hadi. Bak lütfen.
<laughs> Perdeye süreceksin. Tamam hadi ellerimizi yıkamaya gidelim şimdi o zaman.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, ya tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Lütfen.
Öpücüğü atamazsın çünkü ne köpük var. Hayır. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. O zaman şu köpükleri şöyle bir ellerimi topla bakayım bütün köpükleri. Bir dakika şimdi şöyle kapatalım.
Ne?
Getir. Topla. Hah, yaklaştır bakayım bana. <laughs> Yaklaştır bakayım. <gasps>
Tuttum onu.
Tamam görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Biz buraları temizlemeye gidiyoruz şimdi.